Merhabalar, ben stil danışmanı Nazlı Doğan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir yerdeyiz. Size daha önce aslında böyle küçük küçük tüyolarını verdiğim, neler yaptırmıştım, nelerden geçmiştik, nasıl bir süreç yaşamıştık hepsini şimdi anlatıyor olacağız. Sevgili konuğum, doktorum, sevgili doktorum demek istiyorum, Eksal Kargi ile beraberiz. Öncelikle kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz programa demek istiyorum aslında.
Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
Çok mersi.
Evet.
Hocam genel olarak sizi biliyorum herkes tanıyor ama tanımayanlar için de birazcık kendinizden bahsederseniz çok sevinirim.
Evet. Evet. Yıllar önce Ankara Tıp Fakültesi'nde mezun oldum. Sonra Ankara'da ihtisas yaptım. Ankara Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Orada 2 yıl uzmanlık eğitiminden sonra da orada akademik kadroda ve oradaki uzman kadrosunda bulundum. Sonra 2000'de Zonguldak'ta o zamanki adıyla Karaelmas Üniversitesi, Zonguldak Karaelmas Üniversitesi, şimdiki adıyla Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaya başladım. Orada bir sürü asistanlar yetiştirdim, bir sürü doktorlar yetiştirdim ve orada akademik çalışmalarımı yaptım. Orada 2010 yılında, 2005 yılında profesör, doçent, 2010 yılında profesör oldum. İdari görevlerde de bulunduk. Hem Ankara Numune Hastanesi'nde hem de Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde.
Hı hı.
Sonraki yıllarda da muayenehane hekimliği de yapmaktayım. Hem üniversitede çalışmakta hem de muayenehane hekimliği yapmaktayım. Bir süre sonra da çalışma arkadaşım doçent doktor Tahsin Görgülü ile beraber Fi klinikleri kurduk. Ve ondan sonra ilk Fi klinik Ataşehir'de, İstanbul Ataşehir'de açıldı. Daha önce açılmıştı. Zonguldak'taki kliniğimizin adı da Fi Klinik Zonguldak.
Hı hı.
Sonra da Ankara'da Doktor Tuğba Hilal Güçlü ile beraber de bize katıldı. O da 3. kliniğimizi kurduk. İnşallah gelecekte de projelerimiz devam edecektir.
Ay inşallah çok daha güzel şeyler olsun.
Evet. Bu arada daha çok ilgi alanlarım estetik cerrahi ama plastik cerrahi biliyorsunuz şekil verebilme cerrahisidir aslında. Plastik kelimesi odur. Estetik yaptığımız işin %20'sini oluşturmaktadır.
Hı hı.
Aslında biz rekonstrüktif cerrahi yaparız. Rekonstrüktif cerrahi onarım cerrahisidir. Tümör sonrası kanser olan dokuların çıkartılan sonra dokuların onarımıdır. Çene onarımlarıdır.
Hı hı.
İşte yüz onarımlarıdır. Burnunda tümör var, burnu alınmış bir kişiyi burun yapmaktır. Göz kapağının çıkmış kişiyi ameliyatla aldıktan sonra ona tekrar göz kapağı yapmaktır. Göz kapağı düşüklüğünden tutun da işte bu kulak tümörlerinde, dudak damak yarıklarında, baş boyun kanserlerinde uygulama alanını saymakla bitmez. Çene cerrahisi, evet, aynı el cerrahisi, plastik cerrahinin alanı çok geniştir.
Evet, yok yok hocam. <chuckles>
İşte bu alanlarda da orada çalışmaktayız.
Çok.
Estetik daha çok muayenehane hekimliğinde de ya da fi kliniklerde de estetik cerrahinin en derinini yapıyor, uğraşıyoruz. Sağlıklı yaşam, sağlıklı estetik, sağlıklı da birlikte doğal estetiğe vurgulamak istiyorum.
Kesinlikle. Her zaman doğal estetikten yanayız. Şekil bir A diye ben yine.
Evet.
<laughs> Hocam önce kendimden başlamak istiyorum. Çok soruluyor. Bana neler yaptık? Nasıl bir süreç izledik? Zorluklar nasıldı? İyilikler nasıldı? Zor bir hasta mıydı? <laughs>
Nazlı Hanım aslında ideal vücut kilosuna sahip ama belli noktalarda fazlalıkları vardı ufak tefek. Onları düzelttik ve bacakta, popoda ve karında küçük küçük işlemler yaptık. Orada aldığımız yağları da popoya enjekte ettik. Yani popoya yerleştirdik ve popoyu şekillendirdik. Küçük daha detaylara girmeyelim artık. Evet.
Girmeyelim yeter. Her şeyde anlatacak değiliz yani.
Evet.
Tabii bu arada şunu söylemeliyim. Ben tabii çok hızlı da kilo verdiğim için gerçekten popomda bir sarkma vardı değil mi? Yani bu anlamda dolayısıyla artık bunlar güzel uygulamalar.
Yani çok yoktu ama bir miktar vardı. Evet. Üst bacak kısmımız, yani alt bacakta değil de üst bacak kısmında ufak bir şekillendirme yaptık. Onun dışında bir şey yapmadık. Zaten potansiyel olarak yüksek. Zaten estetik ameliyatları olan insanların belli bir potansiyeli var. O potansiyeli biz bir üst kademeye çıkartıyoruz. Yani şöyle diyebiliriz. Eksi 2'dekini, eksi 2'dekini 0 yaparız. 0'dakini 2 yaparız. 2'dekini 4 yaparız. Böyle düşünelim tabii ki.
Değil mi? Küçük küçük aslında hep şeyler.
Tabii ki yani tabii ki.
Yanlış bilinen bir durum diye aslında düşünüyorum. Bunu sormam lazım. Yani kilo verdikten sonra mı gelmek lazım liposuction uygulamalarına yoksa hani daha kilolu olduğumuz dönemlerde mi?
İdeali aslında kilo verdikten sonra yaptırmak ama her dönemde aslında liposuction yapılabilir gerçek olarak.
Değil mi?
Liposuction aslında bir zayıflatma ameliyatı değil. Liposuction vücut şekillendirme ameliyatı aslında. Yani öyle düşünebiliriz. Rötuş atmalar, küçük küçük dokunuşlarla evet.
Değil mi? Değil mi? İşte.
Evet. Aslında liposuction'dan ara açılmışsak biraz liposuction'dan bahsedelim isterseniz.
Hı hı. Lütfen. Çok sevinirim.
Liposuction aslında deride belli küçük deliklerle açılarak bir kapalı bir ameliyat aslında. Yağı belli bir kanüllerle çekim gücüyle negatif bir basınç var. O basınçla birlikte yağı çekme ameliyatı. Kabaca böyle. 1970'lerde 80'lerde popüler olmaya başlayan ama son günümüzde, son dönemlerde lazer, işte Vaser ya da işte lipomatik teknolojisiyle daha da gelişen bir ameliyat.
Hı hı.
Biz size lazer ve aynı zamanda lipomatik teknolojisini kullandık.
Hı hı.
Siz vücudunuzu şekillendirdik. Öyle oldu.
Çok da kısa sürede oldu değil mi?
Evet, çok, çok kısa süre.
<laughs>
Bir ay oldu mu?
Hemen hemen.
Hemen hemen evet.
Hemen hemen.
Evet, bir ay oldu. Evet. Öyle bir şey oldu ki hemen ameliyattan sonra hemen arabayla döndünüz yani. O kadar basit bir şey oldu yani sizin için.
Aynen öyle oldu.
Üçüncü gün, dördüncü gün baktım sosyal medyada paylaşımlarda bulunuyorsunuz.
Hiç hayatım değişmedi. <chuckles> Kesinlikle.
Çok rahat. Sonra korseyle birlikte çekimler yaptınız.
<chuckles> Evet, biz her şey vallahi korsele morsele artık gizlimiz saklımız yok bizim takipçilerimizden.
Evet. Evet. Evet.
Öyle bir çekimlere gittik ama çok böyle hakikaten ağrısız, sızısız, çok konforlu bir süreçti benim için de.
Evet.
Peki hocam, yine böyle dedikodu gıybet diye yani. Estetikteki son trendler neler? Kadınlar en çok sizi ne için ziyaret ediyorlar?
Aslında estetikteki son trendlerden, son dönemlerde popüler bir şey daha çok arttı. Meme büyütme ameliyatlarına inanılmaz bir ilgi arttı ve liposuction ameliyatlarına ilgi arttı.
Hı hı.
Son dönemlerde kadınlarda özellikle kadın genital estetiklerde çok önemli.
Çok önemli ama o gerçekten değil mi?
Evet.
Doğum sonrası özellikle.
Doğum sonrası artık doğuştan da işte iç dudakların biraz fazla olması, büyük olması, işte şekillerinde problemler olması, renklerinde çok koyuluklar olması, bu renk açıcı işlemler gençlerde de arttı.
Hmm. Hı hı.
Bunun dışında oraya da yağ enjeksiyonları, yağ dokusu vererek özellikle dış dudakları da şekillendirme ameliyatları da var bunlar.
Hmm.
Kadınlar bunlar açık çekinmiyorlar, yani onları düşünün.
Tabii ki.
Tabii meme büyütme ameliyatları arttı ama düzgün yapılırsa yapılması gereken işlemlerden bir tanesidir. Dikkatli olması gereken ameliyatlardan bir tanesidir. O da arttı. Liposuction şöyle düşünün. Ben bu kadar son dönemlerde liposuction'ın bu kadar cazip olduğunu görmemiştim. İnsanların bana inanılmaz ilgisi var.
Hocam evlerde kilo aldık.
Özellikle evet.
<laughs>
Kilo, bak kilo bir neden ama doğuştan alan bazı noktalar var. Bunu da vurgulamak lazım. Yani mesela istediği kadar spor yapsın, istediği kadar işte diyet yapsın, belli bölgelerdeki yağlar gitmez.
Hı hı. Gitmiyor.
Bunlar basen bölgesi olabilir, popo olabilir, erkeklerde göğüs bölgesindeki yağlar olabilir.
Hı hı.
Ya da kısmen bazı bölgeler olur. Yani bacağın şekillendirmesinde de bu yağlar neden gitmez? Bazı yağlar, insan vücudunda iki tane yağ hücresi var aslında. Bir tane hücre zayıflama, kilo alıp vermeyle değişir. Ama diğer hücre yastık görevi yaptığı için sabit kalır.
Hı.
Dolayısıyla insan ne kadar yapsa da etse de veremez. Bu yanlış bir bilgidir.
Olmuyor.
Bunu da hani düzeltelim.
Kesinlikle.
Liposuction bunlarda da fayda sağlar. Aynı zamanda kilo alıyoruz evlerde pandemi sürecinde evet arttı.
Ya.
Hakikaten bunlar da liposuction alabilir ama diyet bence birinci derecede diyet olarak söyleyebilirim yapılması gereken şey.
Değil mi? Yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz.
Evet, aynen öyle.
Öyle yemekleri götürmek yok.
Sağlıklı besleneceğiz, sağlıklı spor yapacağız, zorlama yok.
Evet. Kesinlikle.
Evet, yani bunlar yaşamın içerisinde birer kriter olmalı.
Kesinlikle öyle. Artık bunlar hayatımızın içinde olması gereken şeyler zaten.
Evet.
Az önce böyle küçük de olsa bir lafı geçti ama biraz erkekler demek istiyorum.
Evet.
Erkeklerin tercih ettiği daha çok operasyonlar neler oluyor? Ne için size geliyorlar?
Şimdi erkeklerde son dönemlerde estetiğe ilgi arttı. Bunun nedenleri aslında şöyle düşünebiliriz. İş yaşamında artık insanlar fit olmak istiyor. İş yaşamında güzel görmek istiyor ve karşılıklı çalışmalar da yapılmış bunlarla ilgili. Banka memurlarında güzel kadınlara gidiyorlar, güzel, yakışıklı erkeklere gidiyorlar. Kasiyerlerde bile böyle bir şey. Daha çok iş yaptıkları gözlenmiş. Dolayısıyla iş yaşamında da insanın benzerlerine göre daha üstün olması bir seçenek bu aslında.
Hı hı. Tabii.
Bir de bir yarış bu. Daha dikkatli olması zorunda ve erkekler de bu konuya ilgi göstermeye başladılar. Fakat Sadece bunun için değil, artık kendi giyinişine, davranışına dikkat etmeye başladı. Bir de yaşam arttı aslında.
Tabii.
Yani insanın yaşamı eskiden 40-50 yaşken dikkat etti. Şimdi insanlar 70-80 yaşına kadar spor yapıyorlar, dikkat ediyorlar.
Kesin.
Dolayısıyla erkekler de böyle bir trendin içine giriyorlar.
Hı hı.
Nedir erkeklerden en çok şey yapan? Saç. Saç, burun estetik, saç problemleri, burun estetiği, liposuction erkeklerin son dönemlerdeki en çok trend gösterdikleri işlemler.
Hı hı.
Ama bunun yanında ameliyatsız işlemler de var biliyoruz.
Tabii.
Botoks var, dolgu var, işte cilt bakımı var, yani manikür.
Bakım var artık.
Yani erkekler artık yaşamın içerisine daha çok giriyorlar ama oran açısından derseniz yine kadınlar yine ilk planda yer almakta ama yine de erkeklerin eski oranına göre çok çok fazla miktarda artışlar var.
Kesinlikle. Ben de onu fark ediyorum danışanlarımın artık yüzdesel olarak bayağı bir kısmı gerçekten erkeklerden oluşuyor. Erkekler gerçekten hani imajlarından stillerine kadar birçok anlamda kendilerine fazlasıyla özen gösteriyorlar. Bu anlamda gerçekten tüm beylere de gerçekten böyle sonsuz teşekkür etmek istiyorum aslında galiba. Yine bununla birlikte aslında şimdi birazcık yine kadınlar diyeceğim daha çok. Özellikle son dönemlerde televizyonlarda inanılmaz yanlış uygulamalar ve sonrasında inanılmaz kötü, belki düzeltilemeyecek kadar kötü sonuçlar görüyoruz. Bu anlamda özellikle biz kadınların yüzüyle ilgili hani gençleşmek için neler yapılıyor, neler tercih edilebilir, yaşa bağlı sarkmalar mümkün, bunlara neler yapıyorsunuz?
Şimdi bu yaşa göre değişebilir aslında. Yani aslında 25 yaş 30 yaş arasındaki beklentiler çok farklı. 30-35 arası farklı. Hep böyle bir 5 yaşlık bir aralıklarla devam ediyor. Bir de farklı bir şey var kadınlar için. Gebelik ve gebelik sonrası estetiği, annelik estetiği diyelim. Ona ait işlemler farklı oluyor. Bir de kilo verme esnasında yaşayanlar var. Bunlar mesela 3-5 kilo değil yani 10 kilonun üzerinde kilo vermeler var ve bunlarda da çok farklı uygulamalar olabilmekte.
Tabii.
Ama genel olarak kadınların 30 yaş civarından sonra botoksa ilgisi artıyor. Botoks nerelere etki eder? Göz kenarlarına etki eder, alnına etki eder, kaş ortasına etki eder, buralarda etki eder ama her yere botoks yapılmaz.
Hı hı.
Bir de hani herkes soruyor bunu. Botoksla dolgu arasındaki fark nedir diye. Yani çok güncel bir konudur.
Evet.
Botoks kasları felç ederek, indirekt yoldan kasların hareketini engelleyerek üstteki kırışıkları azaltan bir yöntem. Kaşı yukarı kaldırırken, çatmayı, evet.
Hı hı. Mimiksiz bir ifade değil mi?
Bunlar ama bunları yaparken şunu da vurgulayalım, mimiksiz dediniz.
Tabii.
Doğallık esas, sağlık esas, estetik üçüncü sıradadır.
Her zaman tabii ki.
Yani estetikli işlemler yaparken sağlıklı estetik, doğal estetik.
O kaygı da olmamalı hiçbir şey tabii ki.
Benim sloganım budur. Bunu da vurgulayalım.
Kesinlikle.
Dolgu ise adı üstünde doldurmaktan gelir. Yani boşluğa ya da oraya volüm kazandırmak üzere bir nokta.
Hı hı.
Sarkan yeri biraz daha kaldırırsanız orası yerine oturur. Bu şekilde dolguyla doldurulabilir. Dolguyla botoks arasındaki fark budur. Bunun dışında erkeklerde, kadınlarda cilt bakımı, cildin kalitesini artıran işlemler yapılabilir. Bunlardan basit bir PRP uygulamasıyla da olabilir.
Hı hı.
Gençlik aşıları dediğimiz serbest iyonik asitler var. Onlarla cildin kalitesi nemlendirmesi artırılabilir. Bunun dışında kök hücre teknolojileri var. Belli bir yaşın üstünde. Kök hücre teknolojisi şudur. İki türlü kök hücre elde etme yöntemi var. Bir yağı alıyoruz.
Hı hı.
Yağı alıp hazırlıyoruz özel bir şekilde. Onları verilen uygulamalar. Bir de kulak arkasında fibroblast kültürü dediğimiz bir kültürle alınıp onlar yapılır.
Hı.
Anlık etkisi var ama bunların daha çok etkileri uzun dönemde hani gençleşmeye ya da yaşlanmaya biraz daha direnci artıran yöntemlerdir. Bunlar uygulanabilir. Ameliyatsız yöntemler arasında aletli sistemler var. Bunlar enerji sistemli, enerji bazlı aletler var.
Hı hı.
Mesela fokuslu ultrason teknolojisi, marka ismi vermeyeyim.
Hı hı.
Onun dışında radyo frekans uygulamaları gibi uygulamalarla da derin dokuları biraz daha yukarı kaldıran, ameliyatsız yüz germe gibi söyleyen işlemler. Ben ameliyatsız yüz germe demeyeyim de yüz gençleştirme desek daha doğrudur.
Gençleştirme diyelim, evet.
Yüz germe daha ciddi bir şeydir, ameliyattır ama tabii piyasada ya da kullanılan bir teknoloji isimlendirme olmuştur.
Tabii.
Şimdi bir salonda ben bir konuşma yaparken diyorum ki bazen, kaçınız estetik yüz germe ameliyatı olmak istersiniz? Hiç kimse kaldırmıyor. Ama diyorum ki ameliyatsız yüz germe ameliyatı var dediğim zaman da bir anda ilgi artıyor.
Tabii ki.
Dolayısıyla buradaki sistemin bakış açısı biraz böyle insanları cezbeden sistemler.
Kesinlikle.
Ama ameliyatsız yöntemler hiçbir zaman ameliyatlı yöntemlerin üstüne geçemez.
Tabii ki o.
Ameliyatlı yöntemler böyle öyle gösteriliyor ki ameliyatsız yöntemlerin ameliyatlı yöntemlerin çok daha iyi olduğunu anlamına gelir, anlatılır ama hayır.
Tabii.
Hiçbir zaman olmaz. Bu gerçek bir şeydir.
Gerçekçi olmak.
Ama buna böyle ikna ediliyorlar piyasada bir sürü şey. Ama bazı yaşlarda ameliyatsız yöntemler daha güzel olur.
Hı hı.
Belli yaşlarda ameliyatlı yöntemler daha ön plana gidebilir.
Tercih edelim.
Kişiye göre değişebilir.
Peki yine son dönemlerde çok duyduğum yine yöntemlerden bir iple bir askı germe yöntemleri duyuyorum.
Evet. Evet. Tabii.
Doğru mu telaffuz ediyorum ondan bile emin değilim ama biraz bunu da anlatalım mı?
Doğru, doğru, doğru. Şimdi buna piyasada iki tane farklı isimlendirme söylemişlerdir. Onlardan bahsedelim, YouTube kanalı çünkü.
Hı hı. Lütfen.
Örümcek ağı dediler. Ondan sonra Fransız askısı dediler. Aslında hepsinin kabaca adı iple askı yöntemleri. Yani iple uygulamalar. Nasılsın? İpi Dokunun içerisinden şuradan giriyoruz. Mesela buraya çekiyoruz. Şurayı iple yukarı asıyoruz.
Hı.
Bu iki boyutlu bir işlem. Bunun da kendine özel bazı özellikleri var.
Ha ha.
Mesela eğer kullandığımız ipin kalitesi silikonvari bir ipse bu daha uzun ömürlüdür. Ya da bunun içindeki ipin şeyi eriyebilen bir ipse bu belli bir süre sonra tekrar eski haline gelebilir.
Hı.
Ama yine de kullanılan ameliyatsız yöntemlerden bir tanesidir.
Değil mi?
Tabii.
Yani şunu da yine aklıma gelmişken söylemek istiyorum. Lütfen doktorlar dışında, estetik cerrahi değil mi, uzmanları dışında lütfen şu güzellik merkezlerinde, merdiven altı salonlarda daha uygun diye lütfen ve lütfen botoks, dolgu gibi, hatta bence çok güvenmiyorsanız cilt bakımlarına kadar değil mi hocam, yaptırmasınlar yani.
Bunu şöyle bir şey söyleyelim, daha doğru olur. Şimdi Türkiye'de bu işi yapmaya yetkili bazı meslek grupları var doktorluk içerisinde. Plastik cerrahlar, dermatologlar ve medikal estetik sertifikasına sahip hekimler.
Hı hı.
Bunun dışındakiler bile hani dikkat etmek lazım, tecrübe lazım. Yani bir yere iğne enjekte etmek ya da bir şey yapmak çok kolay bir şey değil aslında. Onun riskleri var, komplikasyonları var.
Tabii ki.
Ben hep derim, uzmanlık demek bir şeyin komplikasyonu çıktığında o komplikasyona müdahale etmek demektir aslında. Dolayısıyla hani buna dikkat etmek lazım ama özellikle güzellik merkezlerinden korunmak için gereken şey şu. İğneli işlemlere böyle bir yetkisi yok. Ben kurs aldım, işte ben eğitim aldım falan.
Hiç olabilir mi?
Böyle bir şey mümkün değil. Yani ona şey olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Epilasyon da yine bunun içinde değil mi? Lazer epilasyonlar da yine doktor uygulaması.
Lazer epilasyonlar açısından aslında resmi olarak doktor kontrolünde yapılan işlemlerdir. Ama güzellik merkezlerinde IPL diyen cihazlara izin verildi. Ona bağlı şeyler yapılmakta ama buna da dikkat edilmek gerekir.
Çok, çok.
Yanıklar oluşabilir. Çok dikkat etmek gerekir. Hatta dün akşam televizyonda da gördüm. Gidiyor bir işlem yaptırıyor bir kuaförde, peşine yanıyor ve yandıktan sonra da hatta bayağı bir problemler yaşıyor. İzleri, yani yaraları geçmiş ama izleri kalacak ve çok zor bir şey.
İzler kalıyor.
Bir sürü tedaviler gerekli. Ya da dudağa enjeksiyonu alan vakalar duymuşsunuzdur. Hemşire yaptı, SSN yaptı vesaire. Bunlar kesinlikle dikkat edilmesi lazım. Toplum sağlığı anlamında da çok önemli. Halk sağlığı anlamında önemli.
Çok.
Biraz önce söylemiştim. Sağlıklı estetik en önemli noktası işte burasıdır.
Kesinlikle.
Evet.
Buna dikkat etmemiz ayrıca gerçekten gerekiyor.
Çok önemli bir konu söyleyeceğim.
Tabii ki buyurun lütfen.
En önemli komplikasyonlardan bir tanesi dolgu uygulamaları ve iğne uygulamalarında çıkar. Komplikasyon olarak çıkabilir. Damara gelir, gözünüzü kör edebilir. Damara gelir, beyninize gidebilir. Çok dikkat etmek lazım. Buna hani en hassas noktası, yani özellikle dolgu uygulamalarında bu komplikasyonlar oluşabilmektedir.
Kesinlikle.
Doktor yapsa da bile olabilir ama doktor orada müdahale edebilir.
Müdahale edebilir hocam.
Bir sıkıntısı olabilir ama oradaki onun habercisi olan o işaretleri algılayamaz. Dolayısıyla bu uygulamaların doktor kontrolündeki olan yerlerde yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ne olur buna çok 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 dikkat edin. Görüyoruz her gün televizyonlarda buna benzer haberler mevcut.
Evet, evet.
Şöyle notlarıma da böyle ufak ufak bakıyorum atladığım bir şey var mı diye ama sanıyorum hocam sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son artık şeylere doğru gelirken?
Bence çok güzel konular konuştuk aslında. Yani konuya böyle biraz estetik girdik vesaire ama belki böyle bir şeyi devam ettireceksek şöyle devam ettiririz. Bir konu seçeriz. O konunun daha derinlemesine gireriz.
Yazın o zaman, yazsınlar hocam, tamam.
Evet, evet. Böyle peş peşe size yazsınlar hangi konuyu anlatmamızı isterseniz o konuyu anlatalım.
Ne anlatalım?
Ve o konuyu güncelleyelim.
O zaman ayın hocam şimdi bunu da yayınlayacağım.
Evet.
<laughs> Ayın 13'ünde tekrar İstanbul'da olacaksınız. O zaman zaten bana yeni işlemler yapıyor olacağız.
Evet. O hafta içerisinde mutlaka evet, tabii, tabii.
Ekranlarda da böyle sözünü tekrar almış olalım. Şimdi artık birazcık yüzüme sıra geliyor değil mi? Birazcık dolgular, bir şeyler yapacağız artık.
Evet. Yani aslında çok ihtiyacı yok ama küçük dokunuşlarla o söylediğim rakam var ya, bir iki derece daha yükseğe getireceğiz.
<laughs> Küçük küçük. <laughs> Her şey sizlere daha iyi görünmek için.
Evet. 8'i 10 yapacağız yani.
<laughs> Evet, 13 haftası tekrar ben yine burada olacağım.
Evet.
Lütfen bu videonun altına da sorularınızı yazın. Hangi konuyu konuşmamızı istersiniz? Doktoruma neler sorayım, daha çok neleri anlatalım? Hepsini yazın. Okuyacağım. Tekrar geldiğimde doktorumla tekrar sohbet ediyor olacağız. Hepinizi öpüyorum. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hocam tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar sizlerleyiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.